Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir üç boyutlu oya modeli çalışacağız. Değişik bir oya modeli. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü? Tabii benim tasarım değil arkadaşlar. Bunu bir arkadaşımız Instagram hesabımdan mesaj gönderip istemiş. Onun yapılışını anlatacağım sizlere. Bu boşnak mendili dediğimiz mendillerin kenarına yapılmış bir örnek modeli bu arkadaşlar. Şimdi onu çalışacağız. Ben elde hazır bükülmüş, bizim elde büktüğümüz ipeklerin hazır bükülmüş olanlarından çalıştım bu modeli. Sarımın rengi 713. Burada biraz açık görünüyor arkadaşlar. Biraz daha koyu bir sarı, daha böyle ne diyeyim, samani sarıya çalıyor ama burada biraz daha canlı sarı görünüyor. Aslında biraz daha koyu bir sarı. 4 katlı bükülmüş bunlar arkadaşlar. Ve sosyete iğnesi kullanıyorum. Yurdusundan rahat geçiyor. Ve esnetiyorum mutlaka. Hangi ipi kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Mutlaka kullanmadan önce iyice esnetin ipinizi. Bu şekilde. Biraz uzun taktım. Tek seferde orta kısmını tamamlayabileyim diye. Şimdi ipimizi alıyoruz. Oo, fazla uzun takmışım şimdi de. Ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Şimdi elimde halkamı yapıyorum. İçine başlangıç düğümümü atıyorum. Bu ipler naylon, polyester iplikler gibi değildir arkadaşlar. Daha kolay düğüm tutar. Tabii daha zor açılır düğümü de. Ters çeviriyorum. Alt tarafını açmam gerekebilir diye. Bunun içine 6 tane zürafa çalışıyorum. Evet. 2. Biraz iri çalışıyorum altta boruyu yaparken arkadaşlar. Yani daha kolay çalışılsın diye. Üstte daha sıkı zürafalar yapıyorum. 4, 5 ve 6. Şimdi 6 tane yaptıktan sonra yavaşça kapatıyoruz. Tek tarafa yaptığımız için daha rahat kapanır. Çift katlı olursa daha zor olur. Şimdi ilk zürafamız var arkadaşlar burada. Ona geçerken yine bir zürafa boyunda ip bırakıyoruz arada. Yani burayı da zürafa olarak kullanacağım biraz sonra. Hepsine birer kere batarak aralarına zürafalar oluşturmuş oluyorum. Yani gözemesiz ilmek dediğimiz şekilde ip koymadan yapılan zürafalar. Araya ip koymadan ve döne döne çalışacağım artık. Yani çok zor bir şey değil. Sadece ilk 1, 2, 3. sıraya geçtikten sonra kolaydır boru yapması arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Şimdi buraya kadar yaptım. Bakın.
Biraz da iri yapıyorum özellikle rahat görün diye. İlk yaptığım, yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya battığımda zaten kendiliğinden boru oluşuyor. Yeter ki açık tutmayın. Şu şekilde parmağınızın arasında tutmaya devam edin. Açık tutarsanız zürafalarınızı büyütürsünüz. Boru şeklini aldıramazsınız arkadaşlar. Onun için parmağınızın arasında tutmanız gerekiyor şu şekilde. Ve döndüre döndüre devam ediyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. İstediğiniz boyda çalışabilirsiniz bunu. Eğer kök yapmak istemiyorsanız zaten iki sırada bırakırsanız bunu, üçüncü sıraya geçmeden önce ilk zürafaya batarsanız zaten boru yapmadan çiçek çalışmış olursunuz. Evet, bu şekilde ben 2 santim kadar çalışacağım şimdi. Bakın borum oluşuyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi 1,5 santim kadar çalıştım. Çok fazla çalışmadım. Şimdi 6 tane zürafamız var burada. Bu sırada 6 tane zürafa yapacağım yine ama bakın şu şekilde büyük çalışacağım. Yani bunu resimden çıkarttım ben. Benim anladığım kadarıyla böyleydi bunun yapılışı arkadaşlar. Her zürafaya geçiyorum. Tekrar bir tane büyük zürafa yapıyorum. Yani 6 tane büyük zürafam olacak bu sırada. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 4, 5 ve 6. Şimdi 6 tane zürafamı yaptım. İlk zürafamı kör ilmek gibi minik sık iğne diyorlar bazen buna. Ben kör ilmek tabirini daha çok kullanıyorum. Gerçi burada üzerine yapacağım için çok da küçük yapmamıza gerek yok. 7 tane zürafa çalışacağım buraya. Minik minik. Çok dişli olmasın, yani büyük görünmesin. 3. Şimdi 7 tane dolduracağım. Bir zürafayla da yandaki büyük zürafaya geçeceğim. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. 3, 5, 6, Ve yedincisi. 7 tane yaptıktan sonra hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Alt tarafa doğru çektiriyorum. Yine 7 tane dolduruyorum. Hepsinin etrafına 7'şer tane dolduracağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hepsinin etrafına 7'şer tane doldurduk. Ve ilk başladığımız göze geçerek tamamlıyoruz ki hepsi birbirinin aynısı olsun. Biraz zor olabilir buraya sıkıştırmanız. Dikkatli bir şekilde alttan bağlayın. Yani bunlar püf noktaları arkadaşlar. Yani çiçeğin daha güzel olmasını sağlayan şeyler. Şimdi alta bağladım ve kesiyorum. Bu da kendi başına zaten bir örnek arkadaşlar, biliyorsunuz. Böyle de kullanabiliyorsunuz. Bunu çiçek olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerine devam edeceğim. Tabii benim ağır örneklerimden olduğu için bunlar biraz daha ağır olacak. Uç kısmı açıldı biraz. Bazen açılır ipler. Bizim yaptığımız yönün tersine doğru büküldüğünde açılır. Tersine doğru büküldüyse açılır. Aynı yönde ise burulur ipler. Evet, şimdi üzerine yapmaya başlıyoruz. İlk önce orta kısmı var bunun arkadaşlar bir. 7 tane zürafamız vardı ya. 1, 2, 3, dördüncüye geliyorum. 3, 6 tane mi yapmış? Ya da sayamadım, bir dakika. Şurada yapayım. 1, 2, 3, dördüncüye geliyorum. 3 tane bir tarafta, 3 tane bir tarafta kalıyor. Aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Şimdi bu yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak, ben sağdan sola yaptığım için sola doğru zürafa oluşturuyorum. Tekrar geriye geliyorum. Aynı şekilde sola doğru çekerek zürafa oluşturuyorum. 4 tane bu şekilde zürafa oluşturacağım. 3 tane oldu şimdi. Bir tane daha yapınca 4 tane bu şekilde zürafam oluyor.
Evet. Bu şekilde ilk yaprağımızın göbeğindeki çubuk kısmını tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi orta çubuk yapmıştık. Ondan önceki bu taraftan saydığımızda 3. zürafamıza geliyoruz. İpimizi bağlıyoruz. Aynı yere batarak bir tane zürafa ya da pırpır, biraz daha büyük yapabilirsiniz ama bizim oyalarda pırpırlar çok büyük olmaz arkadaşlar. Küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Bunu zürafa olarak düşünüyorum. Yani bir pırpır bir zürafa olacak burada. Şimdi zürafamı ipimi geriye getiriyorum. Deminki bir içine bir gibi. Ama pırpırlısı oluyor. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Aradan ipimi de keseyim ki çok sonra beni zorlamasın. Evet. Şimdi bu şekilde çalışarak 9 tane pırpır olana kadar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 9 tane zürafa olana kadar bu şekilde çalıştım. 4, 8, 9. 10. kez geriye geldim. Bu sefer sadece bir tane pırpır yapacağım. Zürafa çalışmayacağım. Bu şekilde bitireceğim burayı. İpimi paylı kesiyorum. Bunun sebebini daha sonra anlatacağım size. Şimdi işimi ters çeviriyorum. İpimi düğüm yapıyorum bu arada arkadaşlar. Evet, dolaştırdım. Bismillah. Evet, şimdi diğer tarafa aynı şekilde işimi ters çevirerek hemen yandaki zürafayı, yine üçüncü zürafa oluyor baştan. Oraya aynısını çalışıyorum. 9 tane pırpır olana kadar. Ondan sonra ekleme yapacağım burada. Evet, şimdi yapmaya başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi 9 tane pırpır olana kadar yine çalıştım. Şimdi yapmamız gereken buradaki bir önceki zürafa, yani pırpırdan önceki zürafa, 9. sıranın zürafasına batıyorum ve bu ipi de geriye doğru çekerek, yok pardon, şeye geç çıkmadım. İlk önce 9. zürafanın tepesine geliyorum. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Çünkü önceden yaptığım modeli unutabiliyorum arkadaşlar o arada. Daha sonra pırpırın olduğu önceki 9. zürafaya batıyorum yine ve iple beraber biraz önce üst sıraya çıktığım yere gelerek alttaki ipi de tutarak, burada anlatırken daha bir zor oluyor bu. Yani eliniz alışınca bunu çok kolay yapıyorsunuz aslında. Evet. Alttaki ipi de saklıyorum ve düğümü sıkıştırıp kesiyorum. Yani 10. pırpır ortada kalıyor. 9 bir tarafta, 9 bir tarafta oluyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz. Şuradan ipin biraz fazlalığı kaldı. Evet. Onu da temizleyeyim. Şuradan bakıyoruz arkadaşlar. 10. pırpırımız burada. Tam ortada. Diğerleri 9 tane bir tarafta, 9 tane bir tarafta oluyor. Bu şekilde çalışarak 6 tane yaprak yapıyoruz. Hepsinin üzerine birer tane yaprak çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak 6 tane yaprağı olan bir çiçek çalıştık. Buna hiç tohum bile yapmasanız, bu şekilde bile dikseniz dikilebilir. Çok hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Bugün tabi biraz süslü olsun istiyorum ben. İnciden bir tohum yapacağım ve tel yapacağım bunu. Daha diri dursun diye. Telle tohum yapacağız. Şimdi buradan telim var. Şuradan tohum kısmının köküne şu şekilde hesaplıyorum. Bunu iki katını alıyorum. Birazcık da fazlalık alıyorum. Gümüş rengi tel 30 numara telim var arkadaşlar. Şimdi telimi aldım. Ne yapacağım? İncimi alıyorum. Geçiriyorum içinden. Ortasına getirip sıkıştırıyorum. Bakın.
Sonra vuruyorum aşağıya doğru. Yani kendim bir inceli bir tohum oluşturdum. Daha sonra yine tohum nerede kalmasını istiyorsam şeyin, çiçeğin buradan şu kısımdan bakın yukarıya doğru kıvırıyorum ve küçük bir göz yapıyorum. Şeyi takabilmem için burada. Tohumu dikebilmem için çiçeğe. Şimdi bu göze geliyorum ve ipimi bağlıyorum. İki tane atıyorum ben, garanti olsun açılmasın diye. Daha sonra ipi kesiyorum fazlalığını buradan. Evet, daha sonra çiçeğimin içinden iğnemin tersiyle geçiriyorum. Alttaki başlangıç kısımdan geçirerek tohumumu yerleştiriyorum. Bakın biraz fazla geldi gibi oldu. O da sorun değil. Hemen alta doğru çıkarttırabilirim onu. Çok az. Bakın tam ortaya oturtuyorum bunu. Daha sonra buraya bir tane düğüm atıyorum. Sadece bir tane atıyorum. Niye? Daha sonra bunu tülbent, yazma, nereye dikecekseniz arkadaşlar, nerede kullanacaksanız, ben şurada bir tülbent parçası var. Örnek bezim, yani belli bir yer değil. Hemen size dikilmişini göstereceğim. Hem modelim de kaybolmamış olsun. Buraya getiriyorum. Tülbentin düz tarafı oyamın da. Oyamın tülbentin düz tarafına, oyamın tersi düzü yok tabii ki. Hemen getiriyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Tekrar geliyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Bunu iki zürafaya da yayabilirsiniz arkadaşlar. Kök büyükse. Tek zürafada da yayabilirsiniz ama hep aynı yerden dikmeyin. Sağa sola kaydırın. Tabii teli tutmak şartıyla. Tel mutlaka arada kalsın dikişin arasında. Çiçeği diri tutacak, düzgün tutacak o teldir arkadaşlar. Ya da diğer tohumlarınızdır. Şimdi ip tohumların köklerdeki ipleri kesiyorum ve bu şekilde çiçeğimi düzeltiyorum. Bakın düzeldiği zaman zaten sıkıntı olmuyor alttan. Gayet sert bir şekilde duruyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyamızı tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız arkadaşlar. Daha önce abone olmadıysak da abone olmayı unutmayalım lütfen.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.